Her birimiz kendi zihnimizin derinliklerinde gizemli bir labirentte kaybolmuş durumdayız. Bu labirentin duvarları bilinçaltımızın karmaşık desenleriyle örülmüş, her köşe geçmiş deneyimlerin, bastırılmış arzuların ve unutulmuş anıların yankısıyla dolu. Peki, bu labirentin sırlarını çözüp içimizdeki potansiyele ulaşmanın yolu nerede saklı? Çoğu zaman hayatımızın kontrolünün elimizde olmadığını hissederiz. Tekrarlayan döngüler, başarısız ilişkiler, tatminsiz kariyerler. Sanki görünmez bir güç tarafından yönlendiriliyoruz. Bu güç bilinçaltımızdır. Farkında olmasak da bilinçaltımız düşüncelerimizi, duygularımızı ve davranışlarımızı derinden etkileyerek gerçekliğimizi şekillendirir. Bilinçaltı buzdağının görünmeyen kısmıdır. Bilinçli zihnimiz buzdağının sadece küçük bir bölümünü oluştururken bilinçaltı devasa bir kütle halinde suyun altında gizlenir. Bilinçli zihnimizle mantıklı kararlar almaya çalışırken bilinçaltımız otomatik pilot gibi geçmiş deneyimlere dayanarak tepki verir. Peki bu güçlü mekanizmayı nasıl anlayabilir ve onu kendi lehimize nasıl kullanabiliriz? Bilinçaltının gizli kodlarını çözmek, hayatımızın akışını değiştirecek anahtarı elde etmek demektir. Bu yolculukta size eşlik etmek istiyorum. Birlikte bilinçaltının derinliklerine inecek, korkularımızla yüzleşecek, potansiyelimize ulaşmanın yollarını keşfedeceğiz. Ama önce kendinize şu soruyu sorun. Gerçekten değişime hazır mısınız? Eğer cevabınız evet ise, o zaman bu kanala abone olarak zihninizi özgürleştirme ve potansiyelinizi açığa çıkarma yolculuğuna ilk adımı atın. Burası, bilinçaltının sırlarını keşfedeceğiniz, kendinizi daha iyi tanıyacağınız ve hayatınızı dönüştüreceğiniz bir topluluk. Bildirimleri açarak da hiçbir önemli içeriği kaçırmadığınızdan emin olun. Çünkü her yeni video sizi daha da derine taşıyacak bir anahtar olabilir. Şimdi bilinçaltının nasıl çalıştığını anlamaya başlayalım. Bilinçaltı, duygusal anılarımızın deposudur. Özellikle çocukluk döneminde yaşadığımız olaylar bilinçaltınızda derin izler bırakır. Bu izler inanç sistemlerimizi oluşturur ve hayatımızı yönlendirir. Örneğin, eleştirilen bir çocuk değersizlik inancı geliştirebilir. Reddedilen bir çocuk sevilmeyeceğine inanabilir. Bu inançlar yetişkinlikte ilişkilerimizi, kariyerimizi ve genel mutluluğumuzu etkiler.
Peki bu olumsuz inançları nasıl değiştirebiliriz? İşte burada bilinçaltının dilini anlamak devreye giriyor. Bilinçaltı mantıktan ziyade duygular, semboller ve tekrarlar yoluyla iletişim kurar. Bu nedenle bilinçli zihnimizle ben değerliyim demek tek başına yeterli olmayabilir. Bilinçaltımızın da buna inanması gerekir. İşte burada hipnoz, meditasyon ve N L P gibi teknikler devreye giriyor. Bu teknikler bilinçaltımıza doğrudan ulaşmamızı ve olumsuz inançları olumlu olanlarla değiştirmemizi sağlar. Ancak bu tekniklerin etkili olabilmesi için samimiyet ve inanç gereklidir. Kendinize inanmadığınız sürece hiçbir teknik işe yaramaz. Bilinçaltının gizli kodlarını çözmenin bir diğer yolu da rüyalarımızı anlamaktır. Rüyalar, bilinçaltımızın bize gönderdiği mesajlardır. Rüyalarımızda bastırılmış duygularımız, çözülmemiş sorunlarımız ve gizli arzularımız ortaya çıkar. Rüyalarımızı anlamak için bir rüya günlüğü tutabilir ve rüyalarımızdaki sembollerin anlamlarını araştırmaya başlayabiliriz. Rüyalarımız bize kendimiz hakkında değerli bilgiler sunar ve bilinçaltımızın derinliklerine açılan bir kapı olabilir. Bilinçaltının gücünü kullanmanın bir diğer yolu da olumlamalar kullanmaktır. Olumlamalar pozitif ifadelerdir. Olumlamaları tekrarlayarak bilinçaltımızı olumlu düşüncelerle programlayabiliriz. Ancak olumlamaların etkili olabilmesi için gerçekçi ve inandırıcı olmaları gerekir. Ben milyarderim demek yerine finansal olarak özgürleşiyorum demek daha etkili olabilir. Bilinçaltının gizli kodlarını çözmek bir gecede gerçekleşecek bir süreç değildir. Bu, zaman, sabır ve çaba gerektiren bir yolculuktur. Ancak bu yolculuğun sonunda hayatınızın kontrolünü elinize alacak ve potansiyelinizi açığa çıkaracaksınız. Şimdi size bir meydan okuma sunuyorum. Önümüzdeki bir hafta boyunca her gün bilinçaltınızı olumlu yönde etkileyecek bir eylemde bulunun. Bu, bir olumlama tekrarlamak, bir rüya günlüğü tutmak, meditasyon yapmak veya kendinize iyi davranmak olabilir. Bu meydan okumaya katılarak bilinçaltınızla bağlantı kurmaya başlayacak ve hayatınızda küçük ama önemli değişiklikler yaratacaksınız. Unutmayın, her adım önemlidir. Her küçük değişiklik büyük bir dönüşüme yol açabilir.
Bilinçaltının gizli kodlarını çözmek, kendinizi keşfetmek ve potansiyelinizi açığa çıkarmak için güçlü bir araçtır. Bu yolculukta size eşlik etmekten mutluluk duyuyorum. Birlikte zihnin labirentinde yolumuzu bulacak ve hayatımızı dönüştüreceğiz. Kendinize inanın. Potansiyelinize inanın. Hayatınızın kontrolünü elinize alın. Ve unutmayın, siz sandığınızdan çok daha güçlüsünüz.